Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha yeneceğiz ve karşımıza çıktığına, bu zulümleri yaptığına pişman edeceğiz. Pişman edeceğiz. Her kim ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni kolay lokma zanneder, her kim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanından en yeni üyesine, genel başkanından en genç üyesine kadar onları yıldıracağını, yenebileceğini, geri adım attıracağını zanneder, işte hayatının hatasını orada yapar. Bu parti bir adım geri atarsa Türkiye yüz yıl geri gider. Bu parti bir kelime eksik konuşursa Türkiye'yi sustururlar. Bu parti bir santim eğilirse bu millete diz çöktürürler. Diz çökmeyeceğiz, bu millete diz çöktürtmeyeceğiz. Ekrem Başkan'ın Türk Ceza Kanunu'nda dahi yazmayan önemli bir suçu var. O yüzden içeride tutuluyor. Ekrem Başkan Tayyip Erdoğan'ı defalarca yenme suçundan, mükerrer olarak bu suçu işlediği için içeride tutuluyor. Ve tutukluluğunun sebebi, yani suçu Erdoğan'ı yenmek ve mükerrer olarak bu suçu tekrar etmek, dört kez üst üste işlemek. Yargılamasının tutuklu olmasında da önemli bir gerekçe var. Bu suçu bir kez daha işlemeye azmetmiş olmak. Bu suçu bir kez daha işlemeye azmetmiş olmaktan dolayı içeride tutuluyor. Sayın Erdoğan İstanbul siyasetçisi, Beyoğlu Belediyesi'ne aday oldu, kaybetti. Milletvekili adayı oldu, kaybetti. Daha sonra beş adayın yarıştığı yerde yüzde yirmi üç buçuk oy gibi bir oyla, ki her seçim, rekabetli her seçimin sonucuna saygılıyız, yüzde yirmi üç gibi bir oyla İ B B Başkanı seçildi. Sonra okuduğu bir şiirden dolayı bence haksız bir şekilde, çünkü düşünce suçudur ve düşünce suç olmaz, şiirden suç çıkmaz, yargılandı ve hapis yattı üç aylığına. Ama o sırada İ B B Başkanı iken rüşvetten, irtikaptan, ihaleye fesat kalıştırmadan, yolsuzluktan, zimmetten de yargılandı. Hiçbirisinden dolayı bir gün kapısına polis gelmedi.
Bir gün gözaltında tutulmadı. Bir gün tutuklu kalmadı. Mahkeme kararı kesinleşti, yine tutuklanmadı. Yargıtay aşamasındaki kesinleşmeden sonra telefonla çağrıldı. Mitingle ayrıldı, davul zurnayla hapse girdi. Ki İ B B başkanlığı bitmişti o anda. Kaybetti başkanlığı çünkü ceza kesinleşmişti. Yanında yatacak kişiye kadar karar verdiler. Bir şiir albümü, yani mevcut şiirleri okudu, kaset çıkardı. Orada kayıt aldılar, kaset çıkardılar, bunu dışarıya ulaştırdılar. Kimse mani olmadı. otuz bin ziyaretçisi geldi, bununla övünüyor, halen övünüyor. Oysa Ekrem Başkan'a ziyaret yasağı var, kısıtı var. Milletvekili olmayanlar, İ B B Başkan Vekili bile iki ayda bir zor randevu alıyor. Sesini metrolardan kısıyorlar. Oysa seçilmiş İ B B Başkanı, görevi bitmedi. Orantısız bir tedbirle tutuklu. Normalde görevinin başında olması lazım. Resimlerini indiriyorlar seçilmiş başkanın. İ B B binasına bile resmi asılınca gelip indirin diyecek kadar hadsizleşebiliyorlar. Böyle şart, eşitsiz şartlarda Ekrem İmamoğlu'nun bir kez daha kendisini yenmesinden endişe eden Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'a yaptığı zulüm bu. Ekrem Bey, Tayyip Bey defalarca önce yenildiği gibi Beylikdüzü'nde iki bin on dörtte, iki bin on dokuz otuz bir Mart'ta İ B B'de karşısında meclis başkanı varken, hazımsızlıkla iptal ettikleri seçimin yenilendiğinde yirmi üç Haziran'da son başbakanı yenerek, bir sonraki sefer karşısına çıkarılan şehirciliği en iyi bu biliyor dedikleri Murat Kurum'u perişan ederek, önce on üç bin küsür oyla, sonra altı yüz sekiz bin oyla, en nihayetinde bir milyonun üzerinde bir farkla İstanbul'a seçildi. otuz bir Mart'ta İstanbul'da Tayyip Erdoğan'ı o yendi. Ankara'da Mansur Yavaş, diğer şehirlerde arkadaşlarımız ve partimiz birinci parti oldu. Erdoğan'ın kurduğu parti kurulduğu günden beri ilk kez ikinci parti oldu. C H P nüfusun yüzde altmış beşini sandıkla belediye başkanı seçimlerinin yapıldığı dönemin bir partiye nasip olan en yüksek belediyesini nüfus üzerinden elde etti. Ve şimdi bu durumda, şimdi bu durumda bir tane yenilmez var. Tayyip Erdoğan AK Parti öncesi yenildiği gibi son seçimin mağlubudur. Bir seçim kazanınca öncesindeki her şeyi aklayan, sonrasındaki her şeye hak gören bu sefer kaybetti. Son seçimin kazanan partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ve o partinin Şu anda o partinin Cumhurbaşkanı adayı diye bir şey yoktur. O parti bir Cumhurbaşkanı adayı belirleyecekti yirmi üç Mart'ta. Adayımızı on dokuz Mart'ta, yani dört gün tutukluluğu hesap ederek seçimden dört gün önce aldılar. Bir gece önce de diplomasını iptal ettiler. Maksat Cumhurbaşkanı adayı olamasın, ön seçim yapılamasın. Biz o gün o sandığı kendi kendimize kursaydık C H P'nin adayını belirleyecektik. iki milyon kişiyle. Meydanı okuyunca biz de meydan okuduk. O sandığın yanına dayanışma sandığı koyduk ve belirlenen aday Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, on beş buçuk milyon vatandaşımızın aday gösterdiği Cumhurbaşkanı adayı. Bu milletin adayını içeride tutuyorlar. Yani bu millete kafa tutuyorlar. Kafa tutulan C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel, İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu falan değil. Kafa tutulan milletin kendisidir. on beş buçuk milyon kişi, kimi iki bastonuyla merdivenlerden çıkıp evladımı seçmeye geldim diyen teyze var orada. Kimi karnında üç aylık bebeğiyle karnındakinin geleceğine sahip çıkan annenin oyu var orada. Ve şimdi o kişi yapımına karar verdiği binanın, ismine karar verdiği binanın açılışında yok. Ama bir yandan da yüzlerce, binlerce açılış için oradan teşvik etmeye, gayret etmeye, akıl yormaya, dışarıya katkı sağlamaya devam ediyor. O yüzden herkes şunu bilsin. Bir kez daha yeneceğiz.